Evet, yine dördüncü madde paragrafta yapı ve düzende ÖSYM soru kalıbı sekizdeyiz. Burada boş, bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Burada tabii ortada aslında paragrafın gelişme bölümündeki boşluklardan bahsediyoruz. Birazdan bu soruya da döneceğiz. Bu kalıpta aslında parçanın ortasında boş bırakılan bir yer var. Gelişme bölümü. Gelişme bölümünde biliyorsunuz aslında konunun anlatıldığı, konunun daha detaylandırıldığı, örneklerin verildiği, bağlantı ifadelerin, geçiş ifadelerinin olduğu bir yer. Bu neden önemli? Bir, konuyu kavruyoruz. Ama buradaki en büyük yıldızımız geçiş ifadeleri, tamlamalar, burada birbirini tamamlayan sözcükler, o öge ortaklığı aslında ortaya gelebilecek cümlenin ne kadar kolay oturabileceğini göstermek açısından sizin için ince bir çizgi. Yani ortak ögeliği varsa çok rahat oraya koyabilirsiniz. Ya da bağlantı ifadeleri varsa bağlaçlar, zamirler ya da buna benzer kavram, tamlamalar, bunlar oraya koyacağınız cümle açısından çok daha değerli. Ama tabii ilk önce şunu söyleyeyim. Ee, buraya koyduğunuz cümlelerde, yani ortaya koyduğunuz cümlelerde önceki ve sonraki cümlelerdeki o bağlantı ifadeleri doğru yakalıyor olmanız gerekiyor. Ki tabii buradaki bağlantı ifadelerinin olumlu ve olumsuz olması da çok değerli bu anlamda. Ve tabii ki e, gelişme bölümündeki taşıyan ifadelerin tabii ki hem konuyla ilişkili önceki ve sonraki ifadelerle de uyum sağlaması gerekiyor. Tabii oraya yerleştirdikten sonra, genelini okuduktan sonra bir sağlama yapmanızda soruyu daha doğru oturup doğru cevabın e, daha net görülmesi açısından değerli. Mesela iki bin yirmi sorusu, e, bu parçada boş, boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir demiş. Nokta nokta ve buna benzer demiş. Şimdi buna benzer dediği zaman burada şunu gönderiyoruz. Yani öncesinde bir şeylerden bahsetmesi lazım. Bu filmi izleyenler sadece bir filmi değil, aynı zamanda bir futbol maçının heyecanı içinde duyarlar. Hani heyecan duyuyorlar. Buna benzer şekilde unutamadığı diğer filmde de bilmem ne bilmem ne tenis sahnesi. Yani burada buna benzer diyerek, peki öncesinde de zaten ne diyor? E, futbol maçından da bahsediyor bakın öncesinde. E, bundan değil mi? E, aslında o duyguların ne olduğunu anlatıp buna benzer diyerek birbiriyle bir ilişki e, sağlamış oluyor ki zaten o bağlantı ifadeleri sizin doğru cevaba ulaşmaktaki en büyük yıldızınız, aslında geçiş noktalarınız diyebilirim.